Çocukları kreşten alacağız. Bir yerlere gideriz belki. Yemek yemeye falan gideriz belki. Öyle geçecek günümüz. Hadi alalım. Şimdi biz şuradan bir yere girdik. Çocukları kreşten alıyoruz şu an. Çocuklar ne yapıyorsunuz? Arkadaşlar bu arada bir gün çekeceğiz. Şimdi birazcık çocukları kreşten gösteririm. Bir yere gitmezsek zaten şey yaparız. Burası kreşleri gördüğünüz üzere. Şöyle bir kreşleri var. Ay. Ay bu kızı yanlışlıkla kucağıma almışım. Bir sürü ama bir sürü arkadaşları var. Kreşte çok dolu bir yer. Bu kreş. Gördüğünüz gibi sırayla arkadaşları katılabilir miyiz öğretmenim? Tabii tabii. Canım Lilacım gel. Heh tamam. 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 Ay tamam. Eşya toplayacağız değil mi? Çocuklar birbirleri şapkaları takmış. Ben şuraya geçiyorum. Efendim. Şimdi ilk olarak kimden başlayalım? Benim en iyi arkadaşımdan başlayalım. Kim o? Ya hayır, hadi benimkinden başlayalım. O zaman tamam kızım ya, seninkinden başlayalım. Oğlum seninkinden şimdi yaparız. Bu Leda, Leda, ay Leda diyorum, Lida. Lida 3 yaşında. Ben de yaşıt sayılıyım. Ben 3,5'um ama. Olsun. Leda kendi tanı. Değil mi? Benim adım Lida. Bu arada isimleriniz de çok birleşiyor. Leda. Benim adım Leda. Benim adım da Lida. Şimdi Leda'yı ben çok seviyorum. Çok tatlı bir kız. Şimdi diğerleri tanıtalım. Şimdi seni de yakışıklı tanıtalım. Bu Ahmet. Ahmet çok tatlı. Onu çok seviyorum. Ahmet kendini tanıt. Benim adım Ahmet. Ahmet. Aha. Şimdi aha buydum. Burada da neydi ya? Şöyle ne? Şey benim adım bu. Ümit Bey sorayım, ben bilmiyorum. Heh, Leyla'ymış. Çünkü ben adım bilmiyorum da o sınıfımız çok küçük olduğu için bilinmiyor adı. Maalesef bilmiyoruz. Sonra Leyla'cı saçları çok kıvırdık. En iyi arkadaşı da gördüğünüz gibi Seda. Seda ile Leyla saçları aynı. Bu da Seda gördüğünüz gibi aynısı en iyi arkadaşı ya. Bu Mert. Ay pardon Ali, bu Mert. Mert ile Ali çok iyi arkadaş. O yüzden onları çok seviyorum. Bunlar hiç sevmediğim çıkarmıyor. Bunlar da sınıfımızda en sevmediğimiz kişiler. Batu ve Batuhan ikisi de çok yere baslar. Ve en iyi arkadaşlar. Şimdi öğretmenimizi de tanıtalım. Arkadaşlar bu da bizim öğretmenimiz. Adı Zeynep. Zeynep öğretmenim, ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Vallahi iyiyiz efendim Melisa Hanım. Vallahi çok zamandır sizin kreşe gelmeniz gerekiyordu bence. Çünkü gördüğünüz üzere bayağı kişi geldi. 2,5-2 yaşları bile geldi. O yüzden bence biraz önce gelseydiniz güzel olurdu. Evet, gördüğünüz üzere böyle. Seninkiydi. Yani çocuklarımız falan böyle. Kreşte bir gelelim. Burada yatakhaneler var. Oyuncak yeri var. Burada da oyuncakları var. Resimler çiziyorlar. Burada tuvaletleri var. Şöyle. Burada çocuklar var. Burada bez yerleri var. Burada havlular var. Burada emzikler var. Burada çanta var bir tane. Bunu kullanıyoruz yani. Bir şey yapalım. Sonra burası bahçeleri. Burada kale oynuyorlardı en son. Burada da bir park var. Arkadaşlar maalesef başka bir yere gitmeyeceğiz ama bir dahaki videoda gideceğiz. Hadi bay bay.